Hiç saate bakmadan bir gününüzü geçirdiniz mi? Akşam yattığınızda sabah saati hiç ayarlamadan, uyanma saati belirlemeden hiç uyandığınız oldu mu? Bir arkadaşınıza zaman kavramı belirtmeden, saat belirtmeden bir randevu verip buluştuğunuz oldu mu? Şöyle dediniz mi? Akşam güneş batarken veyahut güneş tam tepedeyken öğle vakti görüşelim. Çok zor değil mi? Modern hayatta zaman kavramı yaşamımızın derinliklerine o kadar inmiş ki artık zaman kavramını belirtmeden, saat kavramını belirtmeden yaşamamız imkansız. Günümüzü planlamamız, yaşamımızı planlamamız imkansız hale gelmiş durumda. Zaman kavramının bu kadar önemli olduğu bir dünyada eğer ikinci dil öğreniyorsanız ve öğrendiğiniz bu ikinci dil yaşadığınız ülkenin birinci dili ise zaman kavramını çok iyi bir şekilde öğrenmek birinci dereceden önem arz ediyor. Özellikle de Hollanda gibi her şeyin ajandaya not edilip günü, saati ve ayına kadar her şeyin belirlenerek, randevulanarak yapıldığı, planlandığı bir ülkedeyseniz bunu öğrenmek daha da önem arz etmekte. Şimdi gelin birlikte Hollandaca'da saatler nasıl söyleniyor öğrenelim. Hollandaca'da saat kaçtır diye soru sorma kalıbımız hoe laat is het'tir. Tam saatler için şu şekilde cevap verilir. Het is 9 uur. Het is 4 uur. Het is 2 uur. Tam saatlerde mutlaka uur kavramını kullanmamız gerekiyor. Çeyrek geçiyor ifadesi ise şöyle söylenir.
Het is kwart over zeven.
Hollandaca'da saatlerin söylenmesi Türkçeden çok farklıdır. Bu örnekte gördüğünüz gibi çeyrek saatten önce söyleniyor. Yani dakika saat ifadesinden önce söyleniyor.
Over'ın Türkçe anlamı sonra demektir. Ve sonra edatı her zaman Hollandaca'da zaman ifadesinden önce kullanılır. Örnek: over 2 dagen, over 3 maanden. Bu örneklerimizin Türkçesi 2 gün sonra, 3 ay sonra demektir. Bu saat örneğimizde yine aynı mantık vardır ve zeven'dan yani saat 7'den önce over kullanılmıştır. Zeven'dan önce kullanıldığı için saat 7'den sonra bir çeyrek anlamına gelmektedir. Hollandaca'da buçuk ifadesi ise Türkçeden tamamen farklıdır. Bir örnekle devam edelim.
Het is 7.30.
Het is half acht. Türkçesi 7.30 demektir. Fakat burada gördüğünüz gibi 7 yerine 8 kullanılmıştır. Hollandaca'da buçuklu saatleri söylerken her zaman geçtiği değil, gelecek olan saat söylenir. Saatleri tam olarak anlamak için şöyle bir formülümüz var. Saati hem dikeyde hem de yatayda ortasından uzun çizgiyle bölüyoruz. 12 ile 3 arasında, 9 ile 6 arasında kalan çeyrek kısımlara over, 12 ile 9 arası, 3 ile 6 arasındaki kısımlara ise voor diyoruz. Formülümüzden yararlanarak konuyu daha iyi anlamak için örnekler yapalım. Hoe laat is het nu?
Het is 7 uur.
Hoe laat is het nu?
Het is 7.15.
Hoe laat is het nu?
Het is vijf voor half acht.
Hoe laat is het nu?
Het is 7.30.
Hoe laat is het nu?
Het is vijf over half acht.
Hoe laat is het nu?
Het is kwart voor acht.
Hoe laat is het nu?
Tien voor acht.
Het is nu in Nederland 10 uur. Hoe laat is het over een kwartier?
Over een kwartier is het kwart over tien.
Ja. Hoe laat is het over een half uur?
Over een half uur is het 10.30.
Je moet nu naar de Maleisië les. Hoe laat ga je weg?
Ik ga naar de Maleise les om 5.30.
Hoe laat begint de les?
Les begint om 6 uur.
Hoe laat is de les afgelopen?
De les is afgelopen om 7 uur.
Saatler konusunda son olarak ise edat kullanımından bahsedeceğim. Saatlerde kullandığımız edat her zaman om'dur. Ve en çok yapılan hatalardan biridir. Hiç kullanılmaz. Om'un cümle içinde kullanımı bize de, da, te, ta'yı verir. Bu edat kullanılmadığında doğal olarak cümle eksik kalır ve anlaşılmama durumlarına dahi yol açar. Örnekle om kullanılmadığında cümlemiz nasıl olur bakalım. Türkçe randevum saat 7'de deriz. Biz bunu Türkçe'de om olmadan yani de, da olmadan kullanırsak cümlemiz şu hale alacaktır. Randevum saat 7. Hollandaca'da da aynı durum yaşanmaktadır. Mijn afspraak is 7 uur dediğinizde bize randevum saat 7 anlamını verecektir. Fakat olması gereken cümlem Mijn afspraak is om 7 uur dediğimizde benim randevum saat 7'de anlamını vermiş oluruz. Eğer edat kullanmazsanız birçok hataya, birçok yanlış anlaşılmaya kapı açık bırakmış olursunuz. Bu yüzden edat kullanımı önemlidir. Om kullanımı için ders anlatımı sırasında kullandığımız örneklere bakınız.